Evet, bu aralığa hangisi giriyor, hangisi girmiyor? Bakın sekiz, yedi, önce paydalarını eşitlememiz lazım bunların. Paydalarını eşitlersek ya da paylarını eşitlememiz lazım, bunu söyleyebiliriz. Payları daha kolay eşitlenir. Bunu iki ile genişletirsek altı olur payı. Bunun da payı zaten altıdır. altı bölü yedi payını eşitlersek burası da zaten A'dır. Diğeri ise üç kere iki altı. altı bölü iki kere sekiz on altıdır. Evet, paylarını bunların altı yaparsak bakın bunu iki ile, bunu altı ile, bunu iki ile, bunu da iki ile genişletirsek payı ne olur? altı paydası ne olur? yirmi. Payı ne olur? altı paydası altı kere üç on sekiz. Payı iki kere üç altıdır. Paydası iki kere iki dörttür. Payı iki kere üç altı, paydası da iki kere beş ondur. Şimdi baktığımız zaman altı bölü yirmi. altı bölü yirmi bu aralıkta değildir. Çünkü altı bölü yirmi kere on altı ile yedi aralığında olması lazım. Evet, on altı ile yedi aralığında olan bir sayı arıyoruz. on altı ile yedi aralığında olan sayı altı bölü on dediğimiz ifadedir. Cevap D şıkkıdır diyeceğiz.